Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Gene ay, inanılmaz hasta oldum bir gün. Gerçekten çok hastayım. Daha <coughs> toparlayamadım. Öksürük kaldı. Dedim ki bugün hem dedim yemek yiyelim, hem dedim sohbet edelim. Bugün çok yorucuydu. İnanılmaz yorucu bir gündü. Daha yeni bitti. Saat 3 çeyrek. Daha yeni ofise gelebildik. Daha yeni yemek yiyorum falan. Siz düşünün. İnanılmaz açım. Ayıp söylemesi tam kumu söyledim de. Anca keser diye. En son bunların acılarından yediğimde midem çok kötü oldu. Canım çok yemek istiyorsa da şu an yiyemiyorum. Ama midem mahvoluyor diye. Bugün her gün olduğu gibi 5. videomuzdayız. Bu arada Elti kitabını bitirdim. Elti nereden çıktı? Elit kitabını bitirdim ve muazzam bitti. Şimdi diğer serisini almayı düşünüyorum yani. Diğer serisi daha varmış. Aslında bunlar 6 kitap, 7 kitaptan ne oluşuyormuş. Farklı farklı isimlerde. Diğerine bugün yani siparişini verebilirim. Ama 3 günde 300 sayfası bitti. Çok sürükleyici bir kitap. Hani bir 1000 sayfa daha olsa o kitabın mesela hiç aralıksız okurdum. O kadar sürüklüyor insanları. Camı açayım lan. Zaten hava sıcak, sabah soğuk diye giydik. Polarlara çıktık. Şimdi yanıyoruz. O da bitti. Sonra bugün yarın dediğim gibi sipariş vermeyi düşünüyorum. Alacağım. Çünkü <laughs> çok sürükleyici. Diğer serisini de merak ediyorum. Aslında öyle bir yerde bitti ki. Tam kral kızı evden, yani tam kral kızı kovmuştu. Sonra kralın oğlunu yardım etti diye, onu kurtardı diye kral onu affetti falan, sonra böyle bir şey halde bitti. Acaba mı sorusu yarattı. Yani acaba olacak mı falan. Hani benim merakım şu, kitabın en son artık tüm serinin sonunda acaba kralla evlenecek mi yoksa Aspen'le mi evlenecek kız yani? Ya kralın oğlu Maxon'u seçecek ya Aspen'i seçecek. Kız ikisinden birine, yani ikisini de çok seviyor. İkisine de aşık gibi bir şey. Hangisinin yanındaysa kız ondan hoşlanıyor. Çok değişik bir şey ama. Ve işin diğer komik yanı da şu. Seneyi bilmiyorum. Sene belirtilmemiş ama o dönemlerde kraliyette işte fotoğraf makineleri, dijital ortamlar, böyle dijital televizyonlar falan var. Bilgisayarlar falan. İlginç. Sürükleyici ama. Yani ben bu kadar bağlı kalacağımı düşünmüyordum ama gayet beğendim. Ha. Bu MacBook Challenge adı altında yapıyorum bak bugün bu videoyu. Değişik olsun dedim. Her gün dedim konuşuyorum bari bugün de yemek yerken konuşayım.
Az kalsın video çekemeyeceğim diye çok korkuyordum. Akşam çekerdim, evde çekerdim. İş yerinde çekemesem bile evde çekerdim. Sonuçta günlük. Ama çektim. <laughs> Yarın cumartesi ve yarın yarım gün. Ha, bak <laughs> şu an bile mutlu oldum. Pazar günü arkadaşlarımla olurum. Pazar günü gezmek gibi planım var. Hava çok güzel çünkü son yaz günleri artık. Doyasıya gezeceğim pazar günü. Ve doyasıya uyuyacağım. Ne zaman doyasıya uyuyacağım desem sabahın köründe 7'sinde 8'inde kalkıyorum ki ben çalışırken o saatlerde kalkan bir insan değilim ya. Pazar günü ne yaparım? Ömer'le buluştum. Aa Ömer dedim ya, çocuk dün akşam beni aramıştı, uyuyorum diye açamadım. Biraz da videonun sonunda onu arayayım. Üf, makineye bak bebeğim gibi. Çok iyi gitti. Ninja. Harbi sağlam. Arkadaşlar şimdi günlük vlog serilerine başladım. İyi güzel. Sıkılmadan yapabiliyorum. Bunun farkındayım. Niye kısa 5 dakika 9 dakika falanlık videolar kısa kısa sürüyor. Ama bunu sürekli oturarak yaptığım için aslında sürekli hep sabit burada yapıyorum. Niye? Çünkü yol esnasında değişiyor kargo sayım. Sürekli navigasyon açık telefonumda. O yüzden hani kapatıp da video çekme fırsatım olmadığı için sürekli oturdum yani en son artık final halinde bu şekilde video çekebiliyorum. Yanlış anlamayın. Yoksa ben de istiyorum hani biraz adaptasyon süreci, iyicene bir adresleri ezberlesem. Zaten adreslere giderken şık şak artık bu vlog 10'da mı olur, vlog 20. günde mi olur bilmiyorum ama olacak. Bunları da yapacağımız olacak. Çok değişik insanlarla karşılaşıyoruz. Hani harbiden çok değişikler. Ve işim bu. Yıllardan beri esnaflık yaptığım için çok zorlanmıyorum yani. Bazıları var çok sinir bozuyor ama sonlara da alışıyorsun zamanla. Oğlum sabah ben bak içimde fan üstüne sivit. Hırkanın üstüne mont giyip geldim. Havaya bak. Havaya bak. Antalya mısın? Ne bu sıcak? <coughs> Yanıyorum ya. Çok sıcak. Gerçekten yanıyorum. Öf. Terledim ya. Allah Allah. Ulan hep içime tişört giyerim böyle havalarda, ne olur ne olmaz ya. Giymeyeceğim tuttu benim bugün salak gibi ya. Giyemedim. Bak yanıyorum şimdi. En azından tişörtüm olsaydı kısa oldu ama bu şeyden kaynaklı, benden kaynaklı ya. Yarım saat sonra üşüyeceğim biliyorum. Burnum akmaya başladı artık ya. İyileşmem lazım. Hastayken bile enerjim var ama gece erken yatıyorum. Bak birebir iyi geliyor. Dün değil evvelsi akşam 8.30'da yattım. Dün akşam da hemen hemen o civarlarda yattım. O neydi lan öyle? İşte öyle. Yani erken uyuyorum. Ha. Erken uyuduğum için de erken kalkıyorum. <laughs> Ya, pantolonum var orada. Ya.
Erken uyuduğum için de erken kalkıyorum mesela, böyle dezavantajı var. Ama kendimi dinlenmiş istiyorum. Bir şey değil mi? Gerçekten uzun zamandan beri böyle dinlenmediğimi farkındayım. Güzel oluyor. MacBook Challenge tarzı oldu lan. Bu da güzel oldu. Hem yemek yiyorum ki yemek yemedim. Normalde bunun bitip diğerine başlamam lazım da yiyemiyorum işte. Ne yapacaksınız? Yani. Ama ben böyle minik minik almıyorum. Aldım ya, yaptım mı komple şunun yarısı gidiyor yani ama Allah'ım yarabbim dökmesem daha da iyi olacak. İşte burada. Evet arkadaşlar. Yine bir boş konuştuğum bir videonun daha sonuna geldik. Şimdi izninizle ben yemeğimi yiyeyim, Ömer'i de arayayım burada. Yarınki günlük vlog 6 videomuzda görüşmek üzere. Yarın neler gösterir, <coughs> nelerle karşılaşırız, Allah ne gösterir bilmiyorum. <clears throat> O yüzden yarın yine aynı saatlerde buralarda olmayı deneyin yani. Bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız demeyeceğim. Bu tarz videolar gelecek. <laughs> O yüzden yapmanız gereken tek şey kanala abone olup like atmanız. Ve pardon, yorum yapın ya. Azıcık da bir şeyler yazın yani. Geveze, geveze bile olsanız el falan yazsanız bile kafiyim yani. Yorum yorumdur. Bunları istiyorum sizlerden. Kendinize iyi ve cici bakın. See you later.